Yeni bir günden herkese günaydın. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Umarım sizin için her şey yolundadır. Biz iyiyiz çok şükür. Kahve zamanı. Saat 6. 6'ya 10 varken alarmı kuruyorum. Gezdirdim Pufi'yi. Bir tur attık çabuk elden. Geldik. Yumurta haşlıyorum şimdi. Yanımıza yumurta alacağım. Mişo bu tarafımda. Pufi bu tarafımda. Oturuyorum öyle. Eşim de uyanmış erken. Akşam çok erken yattı benimki. O yüzden erkenden uyanmış. Ben kalkınca ben biraz daha uzanayım diyor. 2 saat var. 8'de falan uyandırırsın beni. Dedim tamam. <laughs> Gitti tekrardan uzanmaya. Ay şaşıyorum ona nasıl uyanıyor. Yani ben de uyandığım zamanlar var da uyumadığım zamanlar da var ama gidip tekrardan yatamıyorum. Yani kalktım mı kalktım. Benimki gidiyor yatıyor. Öyle. Oktan'ı açtım az önce. Akşam izlememiştim. Biliyorsunuz haberleri Oktan Erdikmen'den alıyorum. <laughs> Böyle anlatıyor işte grevi falan. Almanya'da Türkçe konuşuyor. Enteresan geliyor ondan dinlemek. Biraz daha acayip bir şekilde anlatıyor. Ve o şimdi deyince, bahsedince milyon işte binlerce insan işsiz kalabilir falan diye aklıma geldi. Ben size bahsetmedim. Dün işte insanları çağırıyorlar böyle isim isim büroya büroya diye. Allah Allah, biz eşimle düşündük ne oldu falan diye ama ne bilesin yani niye çağırdıklarını. Arka arkaya da çağırdıklarında bir şey vardır büyük ihtimal. Aynen eşim dediği gibi <laughs> ya sorunlu insan ya sorun yaratan insan gider büroya. Ve tam çıkacağız, yarım saat kaldı işten çıkmamıza, çıkarmışlar insanları. 20 kişi. Böyle komple bir şaştık. Tamam, o da yenileri de var. Bu deneme sürecinde olanlardan var. İşte görüyorlar yapamayan, yapan falan. Eliyorlar o şekilde. Ama 10 yıllık, 6 yıllık, 8 yıllık işçi de var aralarında. Ben şok. Dedim niye ki yani çıktık şimdi işte bana çıkışımı verdiler falan diyor. Anlaşıyorlar aralarında. Anlaşmalı olarak çıkarılıyor. İşte bir tazminat falan alıyor büyük ihtimal. Konuştular eşimle. Ben de böyle dinliyorum. Eşime dedim ya, dedim bunlar deli mi? Niye anlaşmalı çıkmış hani? İşte diyor misal 10 maaş alacak, 8 maaş alacak. Kendine başka iş bulacak. Aa, bir acayip geldi bana. Dedim 8 maaş bittikten sonra ne olacak? <laughs> Yani böyle güzel bir iş bulabilir mi diye düşünüyorum. Eşim de diyor ki yani o iş güzel olması sana bana, belki adam beğenmiyor. Belki fiziksel olarak yapamıyor. Niye yapamasın dedi. <laughs> Ben hemen niye yapamasın? Ben kaç yaşında kadın halimle yapabiliyorsam ve bana o kadar ağır gelmiyorsa yani 30 yaşında bir adam niye yapamasın?
Ay Zeynep diyor, herkes senin gibi. Çalışmak da istemiyorlar. Hele de 10 yıllık işçilerin, yani biz onları görüyoruz orada. Böyle bir birlikte çalışıyorsun. Sallanıyor. O 10 yıldır ben buradayım şeyi var. Egosu var. Hani kimse bana bir şey yapamaz, çıkışımı veremez, onu yapamaz falan. O mantıkla çalışıyorlardı. Hele de 2 yıldır. 2 yıldır hiç inanın böyle bakıyorsun. Diyorum Mehmet'e, bunlar diyorum başkalarının hakkını yiyor. Çünkü sen, ben, diğerleri çalışırken onlar çalışmıyor aynı şekilde. Fakat işte senin kadar maaş alıyor bunlar. Hani insan böyle bir tuhaf oluyor onu görünce. Ve adam açık açık söylüyor. Yani ben 10 yıllık buradayım diyor ya. Bana kimse bir şey yapamaz falan. 2 yıldır böyle devam ediyordu. Ben de diyordum bunu görmüyorlar mı? Görüyorlarmış demek ki. Zamanını bekliyorlarmış. Çıkış vermiş. Ama yine de üzüldüm birazcık canım. Eşim diyor üzülme üzülme diyor. <laughs> Hele bir tanesi var 120 gün rapor yapmış tüm yıl. 120 gün. Dedim o yüzden mi çıkardılar seni, o yüzden diyor. Ay ben bir tırstım. Dedim ben zaten yoktum 7-8 ay. <laughs> Ben ne diyeyim yani, ben ne diyeyim, ben ne yapayım? Eşim diyor aynı şey değil. <coughs> Sen diyor şeysin. Ne denir ona? Hani ameliyat olduğun için o süreç o kadar uzadı. Bu diyor gidiyor aile hekimine. 2 hafta çalışıp 3. hafta rapor. 2 hafta çalışıp 3. Ama çoğu insan öyle yapıyordu. Ve demek ki o döneminde sonuna gelinmiş. Lidl gözü açmış. <laughs> Yani ben de görüyordum da misal onların öyle yaptığını, ama beni ilgilendirmez yani. Lidl'ın parası varsa versin, çalışmayana da <laughs> çalışana da bana ne. Hiç umurumda olmazdı da ama göze çarpıyordu. Demek ki bazı şeyler biz görmüyorlar sansak da görünüyormuş. 20 kişi gitti, daha da gidecek. Durun bakalım bugün kimleri çağıracaklar. <laughs> Bilmiyorum. Ay. Ama bir tırstı. Herkes bir tırstı. Herkes bir çalışıyor, bir çalışıyor. <laughs> İş bitiyor erkenden. Öyle oluyor. Ya bu saatten sonra çalışsan ne olacak? Her gün öyle çalışacaksın. İşte. Bilmiyorum, benim için yani ben işimi kaybetmeyi göze alamam. İşsiz kalır mıyım? Korkar mıyım? Hani beni çıkaracaklarından. Yok, korkmam. Ben yine başka bir iş bulabilirim. Ama 6,5 saat çalışıp tam maaş almak yani öyle kolay değil Almanya'da. Gerçekten. Çok daha fazla saat çalışman gerekiyor. Yani bu maaşı alabilmen için normalde 8 saat falan çalışman gerekiyor. Onlar 6,5 saatlik çalışma gününde sana bunu veriyorlar.
Yani istemem. Korkmam işimi kaybedeceğime. Giderim başka iş bulurum. Ama giderim ertesi günü bulurum hemen. <laughs> Ama bazıları da mutlu, işsizlik parasına başvuracaklar ya bir yıl. Dedim bak insanlara, Mehmet diyor <laughs> ama öyle yapılıyor işten çıkınca diyor işsizlik parasını bir yıl yatacak diye. Nasıl mutlu böyle gençler falan var. Bir yılını doldurmuşlar. Şimdi bir yıl çalıştı diye gidecek. Bir yılda işsizlik parası alacak. Bir yıl oh yan gel yat. Eşime diyorum bunlar genç olacak da iş yapacak da hani bizden daha fazla çalışmaları gerekiyor değil mi? Biz artık orta yaşta <laughs> insanlar, onlar hiç umuru değil. Bak bak bu gençlerin haline ben böyle görüyorum, geliyorlar. İşte Ali'nin yaşlarında falan çalışmaya. Yok arkadaşlar ya. O eski eski toprak gibi değil hiç kimse. Onlar alışmış bilgisayarda oturmaya, bilgisayarın önünde. İş zor geliyor gençlere. Zor geliyorsa okuyacaklar. Böyle bir işte çalışmayacaklar. Gelecekler o işin müdürü olacaklar. <laughs> Aynen öyle dedim. Oğlum da heyecan heyecan dolanıyor. Uyanmış erkenden. Dedim ne oldu oğlum? Şimdi kontratını imzalayacak ya. Bugün diyor perşembe mi diyor. Demek cumaya kadar verecekler anne diyor. Dedim ya verecekler. Şimdi Ağustos ayında başlıyor. 3 gün çalışacak. 180 saat demiş şef kontratı. 180 saat çok. <laughs> Bizim 140 saat aylık. Her gün. Ama onda vardiya olmayacak. O yüzden ikinci araba arıyoruz ya. Vardiya olmayacağı için. Diyor okula gittiğim günler de sayılıyor anne. Dedim 180 saat nasıl yapacaksın oğlum 3 gün çalışarak? Oysa okulu da sayılıyormuş. Ne bileyim ben onu. 2 gün okula gidecek, 3 gün çalışacak. Yani tam sistemi bilmiyorum neyin ne sayıldığını. Şimdi şeylere bakacak. Neydi o? İzinlere. İzinleri yazdım ya ben, kafadan salladım ya 2 hafta 2 hafta. Şimdi Mart ayında, Mart'ın 4'ünde 2 hafta evdeyiz. Ona çıkacak ona. Çünkü Ağustos'a kadar çalışıyor görünüyor. 1 Ağustos'tan itibaren zaten o Ausbildung şeyine geçiyor. Neydi o? Meslek eğitimine. Yine izni olacakmış ama okullar tatilken kullanabilir. İşte okulların o tatil olduğu dönemde. Çünkü öğrenci sayılıyor. Onu 6. aydaydı galiba ikinci iznimiz. Orada bizimle kullanamayacakmış. Onu dedi anne ayarlayalım. Dedim ayarla annem, ben ne bileyim ne zaman tatil. İşte şeyde var. Ekim'de var tatil. Sonra neydi o? Noel döneminde tatil var. Okulların. Başka bilmiyorum. <laughs> Dedim iyice bir bak, araştır. 2024 takvimine ne zaman tatiller onu yapması gerekiyor. Bugün onu halledecek. Başka. Öyle. Belgeleri bulduk. Fotokopilerini yaptık. Bir gitsin. Kızım zaten Alman vatandaşı. Bilmiyorum bahsetmiş miydim?
Oğlum da geçsin. Niye? Çünkü hep kaybediyorlar kimliklerini, pasaportlarını ve gidiyorsun o Frankfurt'a, <laughs> yemin ederim. Yani onlar da oraya gitmeleri için benim de gitmem gerekiyor. Yani Bulgarcayı evet biliyorlar, ana dili gibi biliyorlar. Fakat onu yazması falan, biliyorsunuz bizim alfabemiz değişik. Kiril alfabesi olduğu için işte yazma, açıklama. Orada da iki fırça yediler mi böyle bakıyorlar, hayatlarında öyle şey <laughs> görmemişler. <laughs> O çalışan bir kere kızdı mı falan anlamadığında. O yüzden hep benim de onlarla gitmem gerekiyordu. Böylelikle yani bir şey olduğunda şuraya gidecekler, belediyeye değiştirecekler işte. Dedim geç oğlum. Çünkü biz bu Alman vatandaşlığına geçtiğimiz zaman yani Bulgar vatandaşı olarak Bulgar vatandaşlığımızı kaybetmiyoruz. Çifte vatandaş oluyorsun otomatikmen. Ha istersen Bulgar vatandaşlığından da vazgeçebilirsin. Ama kızım geçmemişti. Oğlum da geçmez. Soruyorlar anne dedi. Hani ben dedi geçmedim dedi. Dedim geçme oğlum, madem çifte olabiliyorsun. O Bulgar vatandaşlığında dursun. Niye geçesin yani vatandaşlığından? Dedim olmaz. <laughs> Özünden vazgeçmek yok. <laughs> Çifte vatandaş olacaklar. Öyle. Benim de yapmam gerekiyor da istemiyorum. Yani ayrıcalığı var mıdır? Vardır. Avrupa'da işte Amerika'ya gitmek istersen turist vizesi, turist gibi falan. Yani komple gezebiliyorsun. Alman kimliği sana bir sürü kapı açabiliyor. Ama ne bileyim. Bekleyelim bakalım biraz. Hiç yani aklıma bile gelmiyor ki. Bir avantajı var mıdır? Tek o seyahatlerde avantajı vardır. Bulgaristan da zaten Avrupa Birliği'nde. Yani ne değişecek diye düşünüyorum. Yoksa gidiyorsun, basıyorsun 280 euronu, belgeleri veriyorsun her birine, bekliyorsun. 9 ay sonra geliyor vatandaşlığa kabul mektubu. Ondan sonra gidiyorsun, kimliğini çıkartıyorsun. İşte yani zor bir şey değil de çocuklar yapsın. Onların hayatı, geleceği burada diye tahmin ederek, o belli olmaz kimin nerede olduğu da ya da olacağı bizim için önemli değil. Ah ne çene çaldım, ne çene çaldım. Hepsini anlattım. Hadi bakalım, yumurtalarım haşlanıyor. Biraz hazırlık yapayım. Kuzum da burada uyuyor. Aşkım. Vallahi akşam bizi uyuttu mu uyutmadı mı bilmiyorum. Hiçbir şey duymamışım. Böyle yattığım yerde uyumuşum kalmışım. <laughs> Ve saat 9. 9'u bir dakika geçiyor.
Ben de hiç.
Şöyle göstereyim. Gider ayak her şeyi temizledim. Tencereleri ovaladım. Sildim süpürdüm. <laughs> Eşim diyor sen ne yapıyorsun? Ne yapayım?
Temizlemeyeceksin ama, temizlemeyeceksin ama annen gelecek.
Ne zaman gelecek?
Görürsün bak. Bugün çöpü toplayacak.
Ne zaman?
Bir de girerse içeri.
Yok be. Ay Mehmet sanki hiç temizlemiyor.
Planını yapar.
Aşk olsun.
Annen döver. Annesinden korkusuna yapıyor.
Değil mi?
Buna ne oldu?
İşte böyle bir kere yıkadın mı halıyı, halı diye bir şey kalmıyor.
Yok bunu ya Mişo yaptı ya Pufi yaptı.
Ev dağıldı biraz. Yenisini alacağım, boş ver.
Buraya şey alacağız. Ha ben aldım ya.
Akşama hiç işim kalmadı. Tek yemek. Ne aldın?
Ha yok o değil o başka.
Sen banyoya almışsın.
Şuraya alacağım ben bir tane ama. Yumuşacık bir şey.
Yumuşacık bir şey olmaz Mehmet oraya. Çünkü içine kübürler giriyor bu patilerden.
Böyle değil. Ben bileyim. Bana bırak.
Şunun aynısı var şeyde.
Bana bırak.
Ne bırakacağım sana? Mutfağımın halısına karışamazsın.
Bana bırak.
Hadi gidiyoruz. Al telefonunu. Ay.
Aldın. Beni deli etme, ben telefon arıyorum bir de.
Sıcakladım. Giyindik. Şuradaydı. Aldın mı?
Almışım.
O şu kaloriferi kapa.
Kapadım.
Yok, sıcak geliyor. Duydum, hissediyorum.
Kapadım.
Kapamamışsın.
Şuraya bak.
Niye çok sıcak?
Şunu kapadım o yüzden.
Havamız güzel bildiğiniz gibi. Oh, mis gibi koktu her yer. Hadi bakalım, Ali yok mu daha?
Bizim havamız güzel.
Bizim havamız güzel, dışarısı da güzel.
Ali şimdi gelir.
Gelir mi? Hadi alayım torbamı. Gidelim. Ne yapıyorum? Vitamin mi içiyorum? İç bakalım vitaminini. Burayı da hallettim ama toparlamadım. Yani yatağın üzerine örtüsünü koymadım. <laughs> Yorganları şöyle katlıyorum, bırakıyorum. Klinikte gibi, otellerde gibi. Örtüyü koymaya uğraşmadım hiç. Bizim araba nerede Mehmet?
Bilmiyorum.
Sen park ettin, nasıl bilmiyorum. Biz Ali ile indik. Çantamızı alalım. Hiç mont falan almayacağım çünkü gerçekten çok güzel havamız. Of. Burada da montlar montlar. Ali!
İlk yaptılar mı?
Spielplatz'ta mı park etti? Ay dur, koyamadım şimdi. Kafamdan geçiremedim. Hadi bize kolay gelsin. Havaya bakar mısınız? Gerçekten bahar gibi. Çok güzel günlük güneşlik. Araba arıyoruz. Eşim nereye park ettiğini bilmiyor. Bulduk şimdi. Ay, güneş karşıda. İşten çıktık. Arabayı aldım, ön tarafa getiriyorum. Benimkiler yürümesin diye. <laughs> Şöyle bir yanlama durayım. Durayım.
Ve çok güzel çalıştım. Bir tane market varmış. Buzdolabı bozulmuş. Tüm ürünleri tekrardan yaptık. Ay, bir de bana verdi sütlü olan bölümü. İnanamazsınız, o kadar büyüktü ki bütün sütlerden üçer dörder. Kollarım koptu. Ama ben istedim. Değil mi? Ben istedim. İnsanlar beni normal ağır olmayan iş veriyorlardı zaten. Durun kapatalım. Zaten mikrofonumu bulamadım. Ses de iyi değilse benimkiler gelene kadar sohbet edelim. <laughs> Ben bu mikrofonu bulamadım biliyor musunuz? Acaba onu düşürdüm mü burada bir yerlerde? Durun bakayım. Fırsat bu fırsat aklıma gelmişken. Eşim dedi arabanın içine bak dedi. Sandalyenin altına bak dedi. Sandalyenin altında bir şey yok ki. <laughs> Neresine bakayım? Ne kadar geri gidebiliyor? Hı, durdu. Yok ya, burada da yok. Ne yaptık onu acaba? Yok arkadaşlar. Yok yok. Aa, çikolata kalmış. Çikolata buldum. Hemen götürelim. Nasıl olsa kalorileri yaktık bugün. Hemen alalım yaktıklarımızı. Heh. Burada yok. Benimki muhabbet ede de geliyor. Bu yatıyor mu acaba? Yatmıyor galiba. Niye yatsın değil mi? İki kapılı mı arabamız? Niye yatsın? Hi, was los?
Ciao, bis morgen.
Wo ist dein Auto?
Wo ist Opa? Mein Auto da.
Kommt gleich.
Mein Auto da.
Ah, andere Seite. Arka tarafta da yok. Ne yapalım? Gitti mikrofon. İstiyorum da diyemem. <laughs> Kaybetmişim. 150 euro yapıyor. Mikrofonu al bana da diyemem. Neyse. Şu çöpleri atayım bari. Arabayı temizliyorum.
Nerede ya benimki? Birlikte çıktık sözde. Ben hala bekliyorum. <laughs> Gelecekler inşallah. Onlar gelip eve gideceğiz. Saat 5'e 10 dakika var. Oy kuzucuklarım ne yaptı acaba? Hiç bilmiyorum. Bugün 4 kişiyi daha çıkarmışlar işten, biliyor musunuz? Ay, her geldiğimizde yeni haber. Lidl normalde yılı Aralık ayında değil Şubat ayında bitiriyor. Hı, bir geldi. Oğluş. Şubat ayında kapattığı için yılı şimdi temizliyorlar. Temizlik yapıyorlar. Temizlesinler bakalım. Nereye kadar temizleyecekler. Bir yandan alırken bir yandan çıkarıyorlar. Yapacak bir şey yok. Ay bugün dinlenirken birazcık yorumlarınıza cevap verdim. Çok birikmesin diye. <laughs> Sonra eve gidince devam ederim. Kadayıf tamam.
Ne znam.
Siz birlikte değil misiniz soyunma odasında? Aa, bilmiyorum diyor. Gitti adam. Bekleyelim bakalım biraz daha. Gelir birazdan. Hava çok güzel dedim mi? Sabah güzeldi, şimdi güzel. Muhteşem. Mont bile giymiyorum. Şu yetiyor. Şu polar yetiyor. Biz bekleyelim. Evde görüşürüz.
Ne yapıyorsun lan Zeynep?
Buldum seni diye gösteririm. Sen nerede kaldın?
Ne?
Seni bekledik 2 saat.
İmza attım.
Ne oldu şimdi? Şef sana ne dedi? Söyle bakayım. Çağırmışlar kocacığımı.
Hiçbir şey demedim.
Söyle. <laughs> Ama gerçekten bir şey dememiş çünkü bir de söyleyecek kelime bulamamış.
Hiçbir şey demedim.
<laughs>
Oturduk havadan sudan konuştuk.
Ne diyeyim sana demiş. Söyleyecek kelime bulamıyorum demiş. Başka?
Havadan sudan konuştuk. Başka bir şey.
Of of. Eşimi bürodaydı bugün. İşte nasıl aslında bu ben buldum ona ne deniyor Mehmet. O feedback var ya şeyde. Yıllık karne gibi. Hani bu yıl nasıl çalışmışın gibi.
Dosya bu yıllık dosyanın.
Karne denir ona.
Karne değil, dosya.
Zeugnis çünkü. Karne. Zeugnis karnedir. Bak Almanca Türkçe bilen varsa yazsın buraya.
Zeugnis yazmıyor orada.
Yazıyor. Bir yere giderken veriyorsun şey gibi. Ne değil ona be?
Hadi bakalım şimdi onu da buldun ne söylersin.
Bulgarca. Onu da bulduğuna söylerim. Dalga geçme benimle. Bulacağım. Aa.
Neydi o hani Orhan'dan isteyeceğim? Neydi o?
Zeugnis istedim ben de, Almancası, Bulgarcası nasıl? Bulgarcasını bulsam Türkçesini de bulacağım. <laughs> Karıştı. Hatlar karıştı arkadaşlar. Yok, bulamıyorum. Preporaka.
Tamam değil mi? Türkçesi
Preporaka Türkçe. Ama neyse ne, boşver. Ay bak, yavaş sür, yavaş.
Yavaş sürüyor.
Niye atlatıyor bu? Gökyüzüne bakar mısınız? Bulutlu. Yağmur yağacak. Sabah biraz yağdı. Şimdi iyi. Bak kararacak. Biz eve gidene kadar kararacağız. Kararacak. <laughs> Hava kararacak mı? <laughs> Ay bana 7/24 bir kamera lazım, siz beni görseniz. Ay neler yapıyorum, neler yapıyorum. Of. Hadi bakalım. Gidiyoruz Mehmet kararmaya. <laughs> Ve bildiğiniz gibi sabahtan tüm işlerimi halletmiştim. Tek yemeğimiz yoktu. Kapuska, fırında etli kapuska yaptım. Şimdi oturup bir güzel götüreceğiz. Ben yemek yapmayacaktım ya, kızdıydım ya benimkilere. Aynen Sibel'in dediği gibi greve girmiştim. Ama hadi dedim yapayım. <laughs> Yemeğimizi yiyelim, günümüzü de bitirelim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Yarın görüşünceye dek hoşça kalın.